Bugün ne yapıyoruz? Sonra ne yapıyoruz?
Karabük ve ilçelerinde iki yüz okulda otuz yedi bin yüz elli beş öğrenci karne sevinci yaşadı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Şirinevler İlkokulu'nda karne dağıtım töreni düzenlendi. Törene Karabük Valisi Mustafa Yavuz ve İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat Akbaş katıldı. Sınıfları gezerek öğrencileri tebrik eden Vali Yavuz, emekliliğe ayrılan Nurten Girişen ve Adnan İncebacak'a verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etti.
Şöyle hadi bakalım. Ha? Çok güzel. Evet. Ha. Evet, tebrik ediyorum Alp'ciğim. Evet Talha'cığım neredesin? Gel.
Vali Yavuz daha sonra tatilde yapması gerekenler hakkında tavsiyelerde bulunduğu öğrencilere karnelerini dağıttı.
Ne yapıyoruz bugün? Mezun oluyorsunuz. Evet, şimdi hepinize iyi bayramlar diliyorum. Tatilde ne yapıyoruz? Dinleniyoruz. Kitap okuyoruz. Eğleniyoruz. Şu ana kadarki eğitim öğretime vermiş olduğu katkılardan, hizmetlerden dolayı da ben sizin adınıza da teşekkür ediyorum hocam. Bundan sonraki hayatınızda da sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Evet, gel bakalım.
Vali Yavuz, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı bugün itibariyle sona eriyor. Ülkemizde olduğu gibi Karabük'te de artık çocuklarımız öğretmenlerimizle buluştular ve karnelerini aldılar. Tatile girdiler dedi.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı bugün itibariyle sona eriyor. Ülkemizde olduğu gibi Karabük'te de artık çocuklarımız öğretmenlerimizle bu yıl buluştular ve karnelerini aldılar, tatile girdiler. Karabük'te yaklaşık otuz yedi bin öğrencimiz bugün itibariyle karnelerini alarak tatile giriyorlar. Biz de bugün sizlerle birlikte Şirinevler İlkokulu'muzdaki iki sınıfımızda karne dağıtımımızı yaptık. Bütün öğretmenlerimize iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında çocuklarımıza vermiş oldukları eğitim ve öğretimden dolayı, onlara göstermiş oldukları açıkçası geniş gönüllülükten dolayı teşekkür ediyorum.
Karabüklerin Kurban Bayramı'nı kutlayan Yavuz, bugün itibariyle dokuz günlük bayram tatili başlıyor. Kurban Bayramı tatiliyle birlikte artık vatandaşlarımız memleketlerine ve sevdiklerine yola çıkacaklar. Kazasız belasız sevdiklerine kavuşmalarını diliyoruz. Trafikte de emniyet kemerini takmalarını, aynı zamanda aşırı hız yapmamalarını, hatalı sollama yapmamalarını ve yorgun bir şekilde yola çıkmamalarını da sizler aracılığıyla tüm vatandaşlarımıza iletmek istiyorum diye konuştu.
Bugün itibariyle dokuz günlük bayram tatili başlıyor biliyorsunuz. Bütün tatille birlikte okulların kapanması, Kurban Bayramı tatille birlikte artık vatandaşlarımız memleketlerine ve sevdiklerine yola çıkacaklar. Kazasız, belasız sevdiklerine kavuşmalarını diliyoruz. Ama trafikte de emniyet kemerini takmalarını, aynı zamanda aşırı hız yapmamalarını, hatalı sollama yapmamalarını ve yorgun bir şekilde yola çıkmamalarını da sizler aracıyla tüm vatandaşlarımıza iletmek istiyorum.